Görüşmelerimiz kalite standartlarımız gereği kayıt altındadır. Ev alma yöntemleri hakkında bilgi almak istediğinize dair bir formunuz ulaşmış. Ona istinaden dönüş sağladık. Sizin ve ailenizin sağlığı iyidir umarım. Nasılsınız? Evet. Estağfurullah, ben bu şekilde not alıyorum. Yöntemlerimiz hakkında bilgi alıp değerlendirmek ister misiniz? Tabii, memnuniyetle. Ankara Altındağ'da ikamet ettiğinizi görüyorum. Doğru mudur? doksan sekiz seksen yedi ile biten cep telefon numarası güncel numaranız mıdır? Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyorum. Bir evim yöntemleriyle hayallerinizdeki eve kavuşmanız mümkün. Bir evim yöntemlerinde alacağınız evin değerini, aylık ödeyebileceğiniz tasarruf taksitlerinizi siz belirliyorsunuz. Bütçenize göre yapılan hesaplamalar sonucunda tasarruf finans uzmanınız size en uygun tasarruf yöntemini belirleyerek evinizi alacağınız net teslim tarihinizi iletecektir. Belirlenen teslim tarihi geldiğinde Türkiye'nin dilediğiniz yerinden sizin seçip beğendiğiniz eve sahip olabileceksiniz. Size özel tekliflerimizi değerlendirebilmeniz için sizi Mamak'ta bulunan şubemize davet ediyoruz Hikmet Bey. Ben açık adres konum bilgisini S M S yoluyla size iletiyorum. Yarın müsait miydiniz? Yarın müsait miydiniz Hikmet Bey?